Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 5-11 Ağustos haftası düğme fallarınızı yapıyorum. Terazi Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bu kadar. <laughs> Bakalım bakalım Terazi Burcu. Aman Allah'ım. Gidiyor bu benim şeylerim Allah. Bir fırsat çıkacak bakın. Bir çapa atmak, bir evliliğe çapa atmak, sağlamlaştırmak da olabilir. Veya böyle maddi, ondan sonra kazancınızın artması veya bir işin, iyi bir işi yakalamak, iyi bir işin getirisi olması. Yani bir şeye çapa atmak istiyorsun, bir işe çapa atmak istiyorsun veya da bir yani ondan sonra her neyse buradaki konu, durumun, yani gerçekten sağlamlık istiyorsun, güven istiyorsun, bolluk bereket istiyorsun, parayla ilgili daha böyle güvenilir işler yapmak istiyorsun gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir baktığımda terazi burcu erkekleri burada, terazi burcu kadınları da burada. Şimdi şöyle detaylı bir şekilde önce erkeklerden gidelim. Terazi burcu erkeğinin yanında bakın fil duruyor. Terazi burcu aslında şanslı bir sürece giriyorsun. Gayet maddi konuda şanslı bir sürece giriyor olabilirsin. Ya hayatında bir şans yakalayabilirsin. Yani şanslı bir döneme girdiğini gösteriyor. Gayet bu dönemi iyi değerlendirebilirsen aslında bakın önün çok aydınlık, daha da aydınlığa doğru ilerleyeceksin diyor. Artık bazı şeyleri biraz arkada ertelediğin şeyler, özellikle çoktandır askıda bıraktığın şeyleri arkada bırakacaksın. Biraz kansız olabilirsin. Buna dikkat et dedi biraz. Önün aydınlık, yani açık ve şanslı bir süreç seni bekliyor. Bakın bir muradım var, bir olmasını istediğin bir muradım var. Kabul olmasını istiyorsun ama burada bakın iki yüzlü insanlar var diyor. Dedikoducu iki yüzlü insanlar var. Arkandan yüzüne gülüp arkandan çok dedikodunu yapıp farklı düşünüyorlar. Seni farklı yönlendiriyorlar. Ve böyle bir o istediğin bir şeyi olmasını istemiyorlar. Yani sen istiyorsun aslında ama onlar istemiyor ve burada olmasını istediğin bir muradın, bir dileğin var, uğur böceğin. Ama onlar bunu istemiyorlar ve bu durumu çomak sokacaklar, yani belki konuşmalarıyla etkileyecekler diyebilirim.
Evet, buradaki durum aslında buradan nasibin kısmetin de yani var, yok değil, nasibin kısmetin de var veya nasibin kısmetin peşine gidiyorsun. Parayla da olsun, ayrıyeten burada sevgiden yana. Bakın kalp burada çıkmış, biraz uzakta dursa biraz kalbine iyi gelecek veya biraz kalp çakrası çalışabilirsin veya sevgiyi biraz çoğaltabilirsin hayatınla. Bu sana daha da iyi bir şekilde dönüş olacak. Burada dikkat etmeniz, her ikinizin de dikkat etmesi gereken para diyor. Ya burada paraya çok sıkıntı, bakın siyah düğme direkt paranın yanına düşmüş. Ya bu durum seni çok ikilemde bırakıyor, kararsız bırakıyor. Yani bir şeye giremiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Paraya belki çok sıkıntın var, ihtiyacın var bugünlerde ve bu konuda ya da para elinden böyle negatif bir enerjiye maruz kalacaksın. Yani elindekinden de olabilirsin diyor. Yani burada belki elindekileri de gidecek diyor. Parayla ilgili çok sıkıntılısın ve burada çok ikilemdesin. Çok kararsızlıklar yaşıyorsun. Bu konuda diyor. Tamamıyla biraz paraya dikkat etmen lazım. Neyle harcıyorsan. Burada da erkeğin ailesi duruyor. Yine onların da verdiği bir kararsızlık, bir ikilem de bırakmaları, işte parayla ilgili negatif enerjileri var diyor. Parayla ilgili ya çok böyle olumsuz konuşuyorlar, ya her şeyi paraya bağlıyorlar, ya her şeyi o parayla çözülebileceklerini düşünüyorlar, ya işte para olsa şöyle, o para böyle. Yani burada çok fazla bunların da negatif enerjileri ve seni çok fazla ikilemde bırakıyor çevrendekilerinin aşırı paraya bu kadar paraya, her şeyi paraya bağlamaları seni tamamıyla burada bir çaresiz hale getiriyorlar ve burada negatif enerji parandan yana alıyorsun. Yani burada tamamıyla yani para kapağını, para şeylerin kapanıyor. Yani nasibini kapatıyorlar, kısmetin kapanıyor. Yani seni belki para konusunda işte korkutuyor olabilirler de söyleyebilirim. Böyle bir durumlar var arkadaşlar. Terazi burcu kadınlara baktığımda arkadaşlar, burada özellikle şöyle bir baktığımda onların da yanında kendi aileleri, aile büyükleri, aileli, annesi, babası, kardeşleri her şekilde. Yani onlarla aslında burada bakın sevgi, yani kırmızı düğme çıkmış, sevgi, güven, ondan sonra efendim topraklanmak, güven hissetmek, güvenli alanda hissetmek, birbirlerine belki de güven vermek ya da hayatlarında zorluklar vardır. Zorluklara karşı birlik olmak da olabilir. Ve birlikte veya zor günlerinde birlik olup kendini güvenli alanda hissetmesi için olabilir arkadaşlar diyebilirim. Burada da çevre çıkmış. Çevrenin de çok fazlasıyla yine gözleri üzerinde olduğunu, Ve ayrıyeten sevildiğini de söyleyebilirim. Bu bir sevgidir yani kırmızı düğme sevildiğini de söyleyebilirim. Yani bu insan seviliyor da. Sezgilerin de çok güçlü yani aydın böyle farkındalığı çok fazla var. Yani ne bileyim araştırıyor olabilir. Bilgi katıyor, bilgi kazanıyor. Belki ufku açık. Farkındalığı da çok fazla var. Bu kişinin sezgileri de çok açık. Yani burada çevrenin de fazlasıyla etkisi yani fazlası gözleri, çevrenin gözleri üzerinde ama seviyorlar gözüküyor. Burada aileden de çevreden de sevgi, karşılıklı bir sevgi, bir güven hissedeceği bir durum yaşayacak. Evet, biraz buradaki negatif enerjiyi nereden alıyor diyor ki burada bakın eski dostlar, eski arkadaşlar. Yani eskiden tanıdığı insanlardan çok göz ve nazar değiyor diyor. Çok eskiden tanıdığı göz ve nazar değiyor diyor sadece burada. Bu da ona diyor mide ağrısı yapıyor. Yani hazmedemedik. Örneğin hazmedemiyor bir şeyleri, hazmetmekte zorlanıyor. Yani burada ya eskide yaşadığı şeyleri hazmetmekte zorlanıyor ya da eskiden işte efendim eskiden tanıdığı, böyle yaşadığı, tanıdığı çok böyle o kişi nazarlarının çok aşırı değdiğini, bir de rahatsızlıkları çok fazla yaşadığını, hatta aşırı bir depresyon, stres altında hissettiğini söylüyor. Bu ya eskiden yaşadıklarından dolayı böyle bir durumda ya da arkadaşlar çok böyle eskiden tanıdığı insanların aşırı bir nazarı ve gözü değiyor ve midesine rahatsızlık veriyor. Ayrıca burada bir erkek çocuğunuz varsa arkadaşlar ona da nazar ve göz değiyor. Bir de eski sevgilisi çıkıp gelebilir. Ondan alacağı bir haber olacak dedi. Ya da yakın bir zamanda bir iletişime geçip bir görüşmeleri olacak. Evet, diğer taraftan baktığımda kız çocuğunuz da varsa mutlu olacağı bir durum gelişecek hayatında diyordu burada. Belki bu mutluluk, bakın burada da bayraklı yer var. Ondan sonra anahtar var, bir yolculukla ilgisi var veya hayatını dengelemeye çalışıyor. Adil olmak istiyor. Yani adil. Yani her iki tarafa olsun, hayatına karşı olsun. Adil olmak istediğini söylüyor burada. İş hayatınızda her ikiniz de aynı şekildesiniz ama erkek daha uzakta. Yani sadece her ikiniz paraya özellikle ihtiyacınız var. Parayla ilgili olumsuzluklar yaşıyorsunuz. Ya da paranız çalınabilir veya bir kandırılabilirsiniz. Elinizden para çıkabilir, huzurlu bir para çıkabilir. Ya da bir konuda yani zarar edebilirsiniz. Çünkü direkt paranın yanından siyah düğme çıktığı için.
İş hayatınızda aslında bir soğukluk var. Birden soğuduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Yani böyle bakın burada gri düğme çıkmış. Böyle bir soğuk enerji, bir soğuma böyle ondan sonra böyle bir durum var. Yani evet çalışmam lazım, işe gitmem lazım. Bir şeyleri adil davranıyorsun, dengelemeye çalışıyorsun, uyum sağlamaya çalışıyorsun ama böyle uyumlu olmaya çalışıyorsun belki de. Ama bu günlerde bir soğukluk hissettiğin gözüküyor. Evet, bu konuda bir soğumak, bir soğukluk çalıştığın yerde böyle bir durum her ikiniz için de geçerli olduğunu gösteriyor. Hele ki kadına daha yakın olduğu için onun için gösteriyor. Ama para da yine kadına daha böyle bakarsan yakın erkekten. Ama yine her ikiniz için de bunu alabilirsiniz. Para ve iş her ikiniz için de ortak ama en çok yakın olan kadınlar olduğunu gösterebilirim. Bir de yüzük aslında bakın burada bir yüzük ve yüzükün yanına da burada parlak yıldız çıkmış. Yani aslında bir kısmet var, yani size bir yıldızınızı çok parlatacak veya siz birbirinizin yıldızını parlatıyorsunuz aslında bir aradayken de diyebilirim. Ya da bir kısmet çıkacak size böyle, yani yıldızı çok parlak. Yıldız böyle yani hoşunuza gidecek olabilir. Yıldızına bir anda kapılabilirsiniz ondan sonra. Böyle bir kısmetinizden de yüzüğün yanına çıktığı için söylüyorum arkadaşlar diyeyim. Ayrıyeten baktığımda dedim ya, yani burada biraz hayatınızda güven ve sağlamlık istediğiniz, bu para konusunda olabilir, iş konusunda olabilir. Yani hayatınızı güvene almak istediğiniz bir süreçtesiniz. Yani güven duymak istiyorsunuz, güvenli alan istiyorsunuz. Çapa sağlamlıktır, çapa ondan sonra paradır, zenginliktir. Yani bunu da söyler, zenginliği de söyler, parayı da söyler. Yani çok büyük bir zenginlik olmasa da ki yani belki işte para sıkıntısı çekiyordunuz zaten, uzaklaşıp gidiyordu. Dedim ya bir para kaybınız olacak ama dikkat edin. Belki de kaybettiğiniz bir paranız olabilir. Yıllar önce belki paranızın elinizden kaçırdınız veya birileriyle. Belki de bu çapa yerini nasıl dolduracağım? Belki farklı şekillerde yerini doldurabilirsiniz. Temenni ediyorum. İnşallah öyle olur. Evet. Burada baktığımda hayırsever çıktı arkadaşlar. Burada hayırsever. Yani bakın lütuf ve cömertlik. Yani lütuf ve cömertlik. Siz ne kadar sorumluluklarınızı bilirseniz, ne kadar karşı tarafa cömert davranırsanız ilahi de size o kadar cömert davranacak diyor burada. Siz sorumluluklarınızı bilmeseniz, karşı tarafa cömert davranmasanız Hayırsever, yani cömert davranmazsanız, hayırseverlik yapmazsanız o kadar da para konusunda sıkıntı çekeceksiniz diyor burada. Armağanlar, hediyeler alabilirsiniz. Ondan sonra zor gününde destek olabilirsiniz veya zor gününde olan bir insana destek olabilirsiniz. Bir de yani burada birlik, beraberlik, bir dayanışma içinde olursanız diyor karşı tarafla, karşı tarafa da cömert davranırsan, ona da hayırsever, yani böyle iyilik yaparsan diyor bu konuda mantar çıkmış, çok şey bir anda gelişecek diyor. Bir anda diyor büyüyecek, fırsatlar çıkacak. Bir anda elindeki şeyler daha çok çoğalacak diyor. Bakın sizin için bunu söylüyor, söyleyebilirim. Hani ne kadar eğer burada ne kadar burada sen bunu yapmasan bu özellikle daha fazlası zararına olacak diyor. Ama sen bunu yaparsan daha çok olacak. Bakın burada da yine niye çevirdim de bilmiyorum. Mücevher ağı çıktı. Bağlantı. Yani bir bağlantı kur diyor. Burada eğer bir ayrılığın olmaması için burada <clears throat> örümcek gibi bir ağ kur diyor. Bağlantı kur, iletişime geç. Ona kendini hissettir. Özel olduğunu hissettir diyor. Ana bakın. Ayrıyeten burada bakın kalp ev çıktı. Şefkat. Şefkat dedi burada. Şefkat göster. Karşındaki insanı sev. Şefkat göster. Yani burada kendini özel hissetsin, iyi hissetsin. Kendini şefkat gösterme. Hani <clears throat> en gerçek halinle sev diyor. Ona bunu göster diyor. Allah Allah. Aman Allah'ım, sevgili, radikal kabulleniş. Yani hayatında bir radikal kabulleniş olacak sevgili. Sevgi, muhabbet arttır diyor. Bak kalbin ateşler içinde yanıyor diyor. Tutku, aşkla yanıyorsun diyor. Sevgi, kalbin yanıyor onun için. Muhabbeti burada ondan sonra hissettir ona. Yani onu özel olduğunu, bağlantı kur, hissettir. Burada bütün kalbinle şefkat göster, sev diyor. En gerçek halinle sev onu diyor. Ondan sonra merak ettim bir tane daha. Yabancı gibi olma diyor. Yabancı gibi davranma. Uzaktan izleme. Merak ediyorsun diyor. Meraklı gözlerle yabancı gibi uzaktan izleme diyor. Uzaktan bakma diyor.
Ona diyor, bakın bir yabancı olma diyor. Yabancılaşma diyor. Yabancı gibi uzaktan izlemekle kalırsın diyor. Eğer bunu istemiyorsan onu merak ediyorsun. Ediyorsan ara sor. Ediyorsan sevgini göster. Ediyorsan ona güven ver. Ediyorsan anlat diyor. Burada böyle yani kabullen, onu kabul et diyor. Onu her haliyle kabul et. Onu her haliyle sev. Öteleme buradaki durum. Evet, belki farklı farkındalıklarınız olabilir birbirinizle. Yani burada diyor farkındalıklarınızdan korkmayı bırak diyor. Evet, farkındalıklarınız olabilir. Birbirinizi olduğunuz gibi kabul et diyor. Evet, yetişme tarzınız, sosyal hayatınız, belki işiniz her konuda olabilir. Bunu diyor önemseme, yani olduğunuz gibi birbirinizi kabul edin. Bakın o zaman bolluk ziyafeti, bolluk içinde olacaksınız diyor. Çok büyük bir bolluk sizi bekleyecek. Seçimler ve sonuçlar sizi ilgilendirecek. İstediğini işte burada seçebilirsin. Sonuçları da seni ilgilendirir. Sonuçları da seni ilgilendirecek. Burada seçim yapmakla ve sonucuna katlanmak da senin elinde. Ya burada bolluk ve ziyafeti tercih edersin bu ilişkide, bolluk ve ziyafet içinde olursun diyor. Ya da burada kök kız nedir? Burada reddedilen bir benlik, içinde acı çekerek böyle kurumuş hissedebilirsin. Sevgiye çok ihtiyaç duyuyorsun. Sevilmeye çok ihtiyaç duyuyorsun. Kabule geçmediğin sürece böyle acı çekersin diyor. Burada gizli güzelliklerin içindeki sevgiyi göremez hale gelirsin. Çünkü canım böyle acıdan kıvranma diyor. Acıdan kıvranacağına bolluk bereket içinde ol. Birbirinize yabancılaşmayın diyor. Uzaktan birbirinizi böyle izlemeyin diyor. Artık hangisiydi arkadaşlar? Herhalde böyleydi. Evet. Falınız böyleydi. Kendi hayatınıza göre lütfen alın ve dinleyin. Falınız bence çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Burada da karşındaki insana hakkını ver, cömert ol. Sen cömert oldukça çok şey hayatında destekte ol, armağanlarda al. Hatta burada Birbirinizle bir şeyleri danışarak yapabilirsiniz diyor. Ve karşındaki kişiye hayırsever ol, yani böyle isteyerek yap. Kalbinle, gönlünle isteyerek yap. İşte o zaman cömert davrandıkça, isteyerek yaptıkça çok şey çöz, çok daha fazlası sana verilecek diyor. Eğer sen bunu isteksiz ve gönülsüz yaparsan, yani burada para sıkıntıların daha çok olur diyor. Vallahi böyle çıktınız. Hayatınıza göre alın arkadaşlar. Nasıl alırsanız herkes kendi hayatına göre buradaki anlatılanları örnekleyerek kendi hayatına birleştirebilir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.